Bolluk, bereket, huzur, şifa şeklinde oldu. Daha evvel biz bu konularla alakalı yayınlar çekmiştik, kayıtlar almıştık ama ben şimdi yine size bununla alakalı özellikle o bereketsizlik dediğimiz konuyla alakalı birazcık bir şeyler anlatmak istiyorum. O zaman ne yapacağız ilk önce? İlk önce kendi enerji alanımızda, kendi düşünsel yapımızda ne gibi tıkanıklıklara sebep oluyoruz, hangi düşüncelerimizle blokajların var olmasına sebep oluyoruz? Önce bir kendimize döneceğiz. Kendi ellerimle kapatıyor olabilirim. Peki buradan özgürleşmem gerekiyorsa benim ne yapacağım sorusu pıt diye gelebilir hemen. Siz şunu fark edin lütfen. Ağzınızdan çıkardığınız her olumsuz düşünce, her şey duyguya dönüşüyorsa, eğer siz karamsarlığa düşüyorsanız, eğer daha evvel de yine bunu söyledim ama bu çok önemli biliyor musunuz? Yani anlattığım her şey de çok önemli. Çok önemli, çok önemlilerden hem de. Olabildiğince zandan, olabildiğince suizandan, olabildiğince dedikodu yapmaktan ne olursunuz beride geride kalın. Mutfağınız var ya, o mutfağınız pırıl pırıl olsun. Evinizde bolca adaçayı yakmaya devam edin. Tamam mı? Her kim ki size adaçayı yakmayın diyorsa ondan uzak durun. <laughs> Tamam mı? Kıymetli cevherlerim, hepinize selamlar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Her zaman olduğu gibi varsa zorluklar Rabbim teziyle onları kolaya çevirsin. Varsa dertleriniz, şifa aradığınız alanlarda Rabbim neye ihtiyacınız varsa en teziyle önünüze getirsin inşallah. Dedikten hemen sonra ben bu kaydı yapmadan evvel Instagram'da Cevherini Keşfet kanalımız var biliyorsunuz. Orada dedim ki ben bugün video çekeceğim, ne çekeyim, ne istersiniz diye bugün size bir sormak istedim. Çoğunluğunuzdan gelen cevap şu oldu: bolluk, bereket, huzur, şifa şeklinde oldu. Daha evvel biz bu konularla alakalı yayınlar çekmiştik, kayıtlar almıştık ama ben şimdi yine size bununla alakalı özellikle o bereketsizlik dediğimiz konuyla alakalı birazcık bir şeyler anlatmak istiyorum. Onun üzerine de bir çalışmamız var. Onu birlikte yapalım istiyorum. Bütüne de katkısı olsun, size de katkısı çokça olsun inşallah. Şimdi eğer bugün bizim hayatımızda bir yerlerde bereketsizlik varsa, bir yerlerde bolluk bereket enerjimizin tıkanık olduğunu düşünüyorsak o zaman ne yapacağız ilk önce? İlk önce kendi enerji alanımızda, kendi düşünsel yapımızda ne gibi tıkanıklıklara sebep oluyoruz, hangi düşüncelerimizle blokajların var olmasına sebep oluyoruz? Önce bir kendimize döneceğiz. Kendimizle alakalı yaptığımız o içsel bakışla kendimize dönüp baktığımız her alanlardaki yüzleşmelerimizle birlikte diyoruz ki evet, ben bu düşüncelerle kendi hayatımda bolluğun, bereketin akışını kendi ellerimle kapatıyor olabilirim.
Peki buradan özgürleşmem gerekiyorsa benim ne yapacağım sorusu pıt diye gelebilir hemen. Onu da hemen minicik söylüyorum. Ben birazdan bir çalışma yaptıracağım ama siz şunu fark edin lütfen. Ağzınızdan çıkardığınız her olumsuz düşünce, her şey duyguya dönüşüyorsa, eğer siz karamsarlığa düşüyorsanız bereketsizliğiniz artmaya devam edecek. Ne olur düşüncelerinizde bunun ne kadar önemli olduğunu zaten en az benim <laughs> kadar çok iyi biliyorsunuz. Lütfen düşüncelerinize dikkat edin. Ağzınızdan çıkardığınız o sözcükler kümesine ne olur dikkat edin. Nereye gittiğinin farkında olun. Bu bir. İki, eğer daha evvel de yine bunu söyledim ama bu çok önemli biliyor musunuz? Yani anlattığım her şey de çok önemli. Çok önemli, çok önemlilerden hem de. Ne olursunuz birilerinin hakkında gıyabında eğer bir şeyler konuşuyorsanız, yani bunun adı Türk toplumunda dedikodu olarak geçiyor. Dedikodu yapıyorsanız bolluk bereket alanlarınızda bir enerji akışının kesilmesine sebep olacaksınız. Onun için olabildiğince zandan, olabildiğince suizandan, olabildiğince dedikodu yapmaktan ne olursunuz beride geride kalın. Bilemezsiniz neyin nereden geleceğini, hep söylüyoruz. Bilemezsiniz neyin nereden gideceğini. Onun için bugün hayatınızda bir yerlerde bolluk bereketinizde, akışınızda tıkanıklık varsa lütfen buraya da bakın. Yine yapmış olduğunuz uygunsuz psişik faaliyetler varsa lütfen buralara da dikkat edin. Özellikle işte o tütsülerde, onlarda, bunlarda yapılan, biliyorsunuz sosyal medya artık çöplük oldu. Her yerde bir şey yapılıyor. Sıklıkla yapılan, yaptığınız bazı, bilmeden yaptığınız ritüeller, çalışmalar varsa ve önünüzde bazı blokajlar, engeller oluşuyorsa, zorluklar oluşuyorsa yine buralara dönüp bakmanız gerekiyor. Yine çok önemli. Yani bunun önemini tarif etmem belki mümkün değil. Belki de bugüne kadar bunu size hiç de söylemedim. Hani az evvel dedim ya dedikodu. Dedikodudan ziyade bir başkasının malında, mülkünde, parasında, yediğinde, içtiğinde, giydiğinde aklınız, gönlünüz bir yerlerde kalıyorsa ne olursunuz bundan kaçın. Kaçın ve kendinizi bu durumdan da kaçındırın. Çünkü hani özellikle bunu anlatırken zorlanıyorum. Neden biliyor musunuz? Biz buraya düşüyoruz. Yani ister istemez düşüyoruz. İnsanlar bize kötülük yapıyorlar. Ondan sonra bize yaptıkları kötülüklerin ardından bir bakıyoruz ki onlar çok iyiler, çok keyifliler ya da hiçbir zorluk onlara temas etmiyor. Bu sefer düşüyoruz karanlığa. Diyoruz ki Allah'ım ya, hani bana bunca kötülük yapana sen bunca zenginlik, bunca rahatlık, bunca bilmem ne veriyorsun. Niye bana bu kadar darlık, sıkıntı, zahmet veriyorsun ki? Dediğimiz noktada kalbimizin düştüğü yer karanlık oluyor. Buradan geri çıkmamız gerekiyor.
Aslında işte bunun arkasında o teslimiyet dediğimiz şeyi çok konuşuyoruz ama teslimiyeti bir türlü gerçekten yapamıyoruz. Hep orada bir geride bir yerlerde kala kalıyoruz. O teslimiyeti burada nasıl göstereceksiniz biliyor musunuz? Allah ona onca zenginlik, onca ne bileyim bilmem ne verirken size yaptığı kötülükler neticesinden bahsediyorum. Yoksa şimdi her zengin insanı ya da her rahatta yaşayan insanı böyle değerlendirmek de çok doğru değil. Size yapılan kötülüklerin arkasından böyle görüyorsanız bazı şeyleri ve kalbiniz burada kayıyorsa buralara, sorguya kayıyorsa ne olur oradan özgürleşin. Bırakın onun zenginliği onu ilgilendirsin. Siz onun ağzındaki kelama bakın, ne kadar Allah diyebiliyorsunuz. Siz onun ne kadar Allah'a yakın olabildiğine ya da Allah'ın onu ona ne kadar yakınlaştırabildiğine bakın. Gerisi gerçekten inanın bana kalbinizi o kadar rahat bırakın ki, o kadar, o kadar salın ki, o kadar salın. Anlatabiliyor muyum? Derya deniz olun. O kadar rahat olun. İman etmedik mi? Ettik. O zaman başkasına başka bir şey yapmaya, başka bir şey düşünmeye inanın hiçbir şeyiniz kalmayacak. Burayı böyle anlatmışken hemen işte yine bolluğu, bereketi engelleyen en önemli şeylerden bir tanesi de evinizin temizliği, hijyeni, dolabınızın, özellikle o buzdolabınızın hijyeni ve temizliği. Eğer buzdolabınız kirliyse ve sürekli orada yemekleri çürümeye bırakıyorsanız, yaptığınız yemeği orada ya da aldığınız sebzeyi, meyveyi orada çürümeye bırakıyorsanız yine evinizde bir şeyler tıkanacak. Ben bunu aylar evvel çok kıymetli bir dostumuzun yayın kanalında dile getirmiştim. Bolluk bereketin en, en önemli önündeki engel ne biliyor musunuz? Bakın bu muazzam önemli bir şey. Eğer yemek yaparken telefonunuz çalıyorsa ve siz telefonu açıp işte arayan herhangi bir kişiyle herhangi bir kişi hakkında bıdı bıdı konuşuyorsanız, negatif anlamda dedikodusunu yapıyorsanız ya da ne bileyim başınıza gelen kötü olayları o yemeği yaparken anlatıyorsanız orada yine bolluk bereketiniz tıkanacak. Yine enerjinizi kendi ellerinizle keseceksiniz. Ne olur buralardan uzak durun. Bilin ki o şifa, o bereket şifası her yerde. O bolluk bereket her yerde. Her an, her şeyin içinde. Sözcüklerinizin içinde de bolluk bereket var, şifa var. Bakışınızda da bolluk bereket var, şifa var. Neye nasıl bakarsanız onu oraya evireceksiniz. Ne olur güzel bakın, güzelliklerle de onu çoğaltın. Bakın ben şimdi size daha evvel kitaplarıma da yazdığım Sizlerin de şimdi bu niyeti benimle birlikte yapmanızı istiyorum. Ne zaman ki yine şuralara bir yere lütfen o bolluk bereket meditasyonlarımızın linklerini koysunlar. Yaptığımız çalışmalar var bununla alakalı kanalda. Lütfen dönüp o çalışmaları da ara vermeden 21 gün boyunca yapıverin. Şimdi bu çalışmayı Işığın Şifa Yolu kitabımda kolaylıkla bulabilirsiniz. Ben yapıyorum, söylüyorum. Sizler de ellerinizi kalbinize koyun. Şöyle derin bir nefes alın. Öyle ki bu niyetin içine girin. Öyle ki bu niyetin içinde olun. Öyle ki hissederek, kulağınızın duyabileceği şekilde bu çalışmayı benimle birlikte şimdi şu anda yapın. Sonrasında da bu çalışmayı 21 gün ara vermeden lütfen devam ettirin. 21 günde bilincinizi, bilinçaltınızı bu ağzınızdan çıkarmış olduğunuz niyetin enerjisine, sözcüklerin, kelimelerin bütünlüğüne inandırırsınız. Özellikle bilinçaltınızı ve enerjiniz de ona göre yol almaya başlar. Hadi bakalım gelin şimdi niyetimizi birlikte yapalım. Şu anda hayatımda bana ait olmayan tüm parayla alakalı negatif duygu ve düşüncelerimi kaynağa gönderiyorum. Çevremin ve benliğimin Yaradanımın nuruyla, ışığıyla aydınlanmasını ve arınmasına niyet ediyorum. Hayatıma daha fazla refahı, bolluğu, bereketi ve zenginliği kabul ediyorum, onaylıyorum ve refah içinde yaşamayı hak ediyorum. Bolluk bereket içinde bir hayatım olmasını seçiyorum. Gelirimin en üst seviyede artmasına ve mükemmel şartlarda yaşamaya niyet ediyorum. Ben bolluk, bereket, refah ve zenginlik içinde bir hayat sürmeyi seçiyorum. Şimdi bolluk bereket enerjisini hayatıma davet ediyorum. Ben para mıknatısıyım. Para bana her türlü helal kaynaktan, her türlü helal yoldan kolaylıkla, çabucakla artarak gelir. Buna hazırım ve kabuldeyim. Ve sevgili yüksek benliğim, iptal ediyorum. Maddi olarak kısıtlı kaynaklarla zorlanarak yaşamayı iptal ediyorum. Maddi olarak güçlenerek rahat ve bereketli yaşamaya kendimi açıyorum. Para kazanmada yaşadığım talihsizlikleri iptal ediyorum. Parayı kolaylıkla ve zorlanmadan kazanmaya kendimi açıyorum. Parayla ilgili olumsuz değer yargılarımı iptal ediyorum. Paranın bana güzellikleri getiren bir aracı olduğunu, inancına kendimi açıyorum.
Maddi hedeflerimin ulaşılmaz olduğu düşüncesini iptal ediyorum. Maddi bolluğu ve refahı hak etmediğim inancımı tamamen iptal ediyorum. Bolluk ve rahatlık içinde yaşamaya kendimi açıyorum. Tam da şimdi şu anda bütün niyetimi sevgiyle, Yüce Allah'ımın izniyle kabul ediyorum. Yüce Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun. Ruhuma, bedenime, tüm herkesin ruhuna, bedenine şifa olsun. Teşekkür ederim. Ya. Bak çok güzel, bu basit bir çalışma. Bu söylediklerimizin hepsini not al, kendi sesinle kaydet. Sabah akşam bunları dinle. Benim sesimle de dinleyebilirsin nasıl arzu ediyorsan. Tamam mı? Canını sevdiğim. Bolluk bereket her an sizinle olsun. Ne olursunuz uygunsuz psişik faaliyetler yapmaktan geri durun. Ne olursunuz kimsenin hakkına girecek söylemlerden, konuşmalardan geride durun. Güzel şeyler üretin. O mutfağınız var ya, o mutfağınız pırıl pırıl olsun. Evinizde bolca adaçayı yakmaya devam edin. Tamam mı? Her kim ki size adaçayı yakmayın diyorsa ondan uzak durun. <laughs> Tamam mı? Kendinize iyi bakın canını sevdiklerim. Size önce Yüce Allah'ıma emanet ediyorum. Sonra size emanet ediyorum. Bana eyvallah.